E, ziraat odaları olarak e, bu mücadelemizin e, daha çok yapmamız gerektiğini açıkça zaten kamuoyuna e, Sayın Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar da e, sürekli e, üreticilerimizin tarımda kalması için gıda güvenliği, sağlığımızın e, sağ, daha düzenli, sağlıklı olabilmemiz için gıda güvenliğinin, tarımın e, üretimde, çiftçilerin üretimde kalması için e, hep beraber devlet olarak, e, millet olarak, e, siyaset, e, sivil toplum örgütleri, herkes e, tarımı hep beraber e, şaha kaldırmamız lazım.
Evet.
Bundan başka çaremiz yok.
Tabii.
Bütün e, ürünlerde bir maliyet e, artışı var. Özellikle gübre, mazot, ilaç, işçilik maliyetleri e, bütün ürünlere yansımış durumda. Yani gübre zaten başlı başına e, bütün tarım ürünlerinden hepsinde kullanılmak zorunluluğu var.
Doğru.
Yani özellikle tarla ürünlerinde, hububat ürünlerinde daha çok kullanılıyor. Yani bölgemizdeki kullanımın çok çok üstünde gübre kullanımları var. Yani mecburi gübre kullanmak zorunda üreticiler. E onun yanında ilaç kullanımları e, kullanmak zorunda. E, işçilik, e, mazot özellikle e, diğer bölgelerde, özellikle yani fındığın dışındaki bölgelerde daha çok bir mazot maliyetleri var. Yani bunları genel bakıldığında e, gerçekten üreticilerimizin e, yapmış olduğu bu tarımda e, ciddi maliyet artışları var. Bunu hepimiz görüyoruz.
Tabii.
Tabii bunun karşısında yani üreticilerimizin e, yine de tarımda kalabilmek için elinden gelen mücadeleyi de yapıyor. Tabii bunlar e, düzelmesi lazım. Bunlar yani üreticilerimiz bu maliyetler karşısında tarlada kalabilmesi için bir maliyetinin e, karşılığını alabilecek seviyede e, çalışmaların yapılması lazım. Biz bunları e, konuşuyoruz. Tabii Sayın Genel Başkanımız e, bu anlamda e, başta bakanlık olmak üzere e, Cumhurbaşkanımıza, e, bakanlık bütün yetkilerle istişare içindeyiz. Yani bu hepimizin meselesi. Yani bu kimsenin tek başına olan bir meselesi değil. Hem eğitim çalışmaları, hem bilinçli tarım, hem de ekilmeyen toprakların ekilmesi. Yani tarımın bu şekilde yani üretimde kalabilmemiz için bu maliyetler karşısında muhakkak üreticilerimizin kazanması lazım. Çünkü bu insanlar hepsi, hepimiz yani tarımda uğraşan herkes bir geçim derdinde. Sonuçta herkes bir aile bakıyor. Ürettiği ürünün zaman zaman birinde zarar ediyorsa, birinde maliyetini alıyorsa diğerinde muhakkak kar yapmak zorunda. Çünkü geçimini ona bağlamış. E, onun için bununla ilgili ciddi çalışmalar içindeyiz. Girişimler, talepler içindeyiz. İnşallah tarımdan, tarımı dünyada Türkiye olarak en iyi yerlere getireceğiz diye temennimiz bu yönde.